Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Sonunda güvenilir bir kaynaktan daha açıklamamızı sizlerle paylaşıyorum. Daha öncesinde Ziraat Bankası ile iletişime geçmiştik. Gerekli bilgiyi sizlerle paylaşmıştım. Her zaman olduğu gibi güvenilir net bilgileri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakanımızın yapmış olduğu açıklamaya göre Ekim, Kasım, Aralık ayı toplu olarak burs ve kredi ücretlerimiz bu gece itibarıyla hesaplarınızda olacaktır. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Çok yorucu bir süreçti. Elimden geldiğince bu süreçte sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Sizler de bizlerin yanında olmak isterseniz, bu süreçte bizlerle birlikte olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Süreçte dinamiyiz. Her zaman açıklamalar yapıldığı an gerekli bilgilendirmeleri kaynağıyla birlikte sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun. Saat 12'den sonra hesaplarınıza paralar yatırılmaya başlanacaktır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.